Hadi iyi akşamlar. Nereye bakma? Telefonda oynuyor.
Sormadı. Arkadaşımızdır yani. Hurdacılık yaparak geçiniyor. Sabah karşı da yakmış kendini.
Şimdi nasıl oldu abi olay? Siz nasıl fark ettiniz durumu?
Ya evde televizyon seyrederken fark ettim. Televizyon seyrediyordum. Baktım duman geliyor. Duman geldiği için de indim aşağıya. Baktım arkadaş yanıyor. Ondan sonra suyla müdahale ettik. Müdahale ettikten sonra da bu şekilde yani.
Hı hı.
Kendi
Neden olmuş o peki? Neden yandığını bilmiyorum.
Ha, sigara izmaritinden yakmış kendini. İsteyerek yakmaz. Adam hurdacılıkla geçiyor. Niye yaksın ki bir insan kendi kendine isteyerek?
fark etmemiş mi abi yani uyuyor muydu?
Gariban adam uyuyordu gittiğimde.